Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle sekizinci ünite Public Buildings ünitesinde amaç belirtme nasıl yapılır hep birlikte bunu göreceğiz. Öncelikle biz to'yu gördüğünüz gibi bir şeyin yapılma amacını söylerken kullanıyoruz. To'yu Türkçe'ye çevirirken mek için ya da mak için şeklinde çevirmemiz doğru olacaktır. Peki cümle içerisinde to'yu kullanırken nasıl gelecek? Hep birlikte ona bakalım. Kendisinden önce bir cümle geliyor. Kendisinden sonra da bir fiil geliyor ve bu fiilimiz asla bir ek almıyor. Evet, şimdi hep birlikte örnekleri inceleyelim. İlk örneğimizde I study very hard to pass my exams. Gördüğünüz gibi to'dan önce bir ana cümle geliyor. Biz cümleyi ne ediyorduk? Önce onu bir hatırlayalım. Eğer cümlenin başında özne var, özneden hemen sonra bir fiil varsa ki burada study ders çalışmak fiilidir. Sonrasında da cümlenin geri kalanı. Çok sıkı ders çalışırım. Şimdi ikinci kısma bakalım. Amaç belirten ifademize. To pass my exams. Exam bildiğiniz gibi sınav demek. My exams, sınavlarım. To pass my exams, sınavlarımı geçmek için. Hemen hatırlayalım. To'nun anlamı neydi arkadaşlar? Make, mak için. Evet, ikinci cümlemize bakalım. You should go to the cinema to see the film. Yine gördüğünüz gibi to'dan hemen önce bir cümle gelmiş. Öznem, you, should, meli, malı yardımcı kelimesi, go ana fiilim. You should go, gitmelisin. To the cinema, nereye? Sinemaya. To see the film, filmi görmek için. Tekrar edelim. To'dan sonra bir fiil gelir ve bu fiil asla asla ek almaz. Bir diğer cümlemiz. You can go to the shopping mall to buy boots. Sen ebilirsin. Hemen burada can'i de hatırlamış olalım. Can, ebilmek anlamına gelen bir yardımcı ektir. You can go, gidebilirsin. Nereye? To the shopping mall. Ne yapmak için? To buy boots. Bot satın almak için alışveriş merkezine gidebilirsin.
Evet, burada belki karıştırabileceğiniz bir şey var. Öğretmenim to. Fakat kendisinden sonra neden fiil gelmemiş? Az önce burada to'dan sonra bir fiil gelir ve bu fiil ek almaz dediniz. Evet, doğru. İşte mek mak için anlamına gelen kısım to'dan sonra gelen fiil yalın halde olur ve asla ek almaz. Buradaki to'nun cümle içerisindeki görevi dolaylı tümleç yapmaktır. Yani nereye sorusunun cevabı to the shopping mall, alışveriş merkezine. Ancak buradaki to'nun anlamı to buy boots, bot satın almak için. Yani amaç belirtirken to'dan sonra fiil getireceğiz. Diğer cümlemize bakalım. There is a coffee shop to drink something. Bir şey içmek için kafe var. Yine bir cümlem gelmiş ki biz bu cümleye, yani to'dan önceki cümleye ana cümle diyoruz. My father went to the municipal office to pay the bills. Yine burada da ana cümlemiz my father, babam, özne. Went, gitti. To the municipal office, belediyeye. E A burada yönelme eki arkadaşlar. Cümledeki görevi yönelme eki. Fakat buradaki to, to pay the bills, faturaları ödemek için. Evet, my father went to the municipal office to pay the bills. Faturaları ödemek için belediyeye gitti. Evet, gördüğünüz gibi to'yu cümle içerisinde amaç belirtmek için kullanıyoruz ve e, hangi zaman kalıbı olursa olsun. Yani ister buradan went'ten anladığımız gibi, ister geçmiş zaman, ister present tense, şu anki zaman, ister can ebilmek, ister should meli malı, ister study geniş zaman, hangi zamanla olursa olsun biz bir şeyin yapılma amacını söylerken to kelimesini kullanırız. Evet, şimdi örneklere geçelim. Az önce to'yu cümle içerisinde nasıl kullanacağımızı gördük. Şimdi birlikte to kullanarak iki cümleyi nasıl birleştirebiliriz, tek cümle yapabiliriz, bunu göreceğiz. Alıştırmamız: Connect the sentences with to. To kullanarak cümleleri birleştirin. İlk örneğimize bakacak olursak.
I visit my grandma at weekends. Bu birinci cümlemiz. İkinci cümlemiz I help her with the housework. Evet, ilk cümlemizi Türkçe'ye çevirelim. Ben ziyaret ederim. Kimi? Grandma, yani büyük annemi. Ne zaman? Hafta sonları. Ben büyük annemi hafta sonları ziyaret ederim. İkinci cümlemizi çevirelim birlikte. Ben yardım ederim. Ona with the housework, ev işinde. Ben ona ev işlerinde yardım ederim. Şimdi bu iki cümleyi to kullanarak nasıl birleştirebiliriz? İşte şu şekilde. I visit my grandma at weekends to help her with the housework. Ben büyük annemi hafta sonları ziyaret ederim. Ona yardımcı olmak için, yardım etmek için. İşte ikinci cümledeki özneden sonra gelen bizim yüklemimiz, fiilimizdi. To'dan sonra da biz neyi kullanıyorduk arkadaşlar? Fiili. İşte bu nedenle özne olmadan to'dan hemen sonra cümlemin fiilini yerleştiriyorum. Geri kalan kısım cümlemin sonu benim için yine aynı gördüğünüz gibi. İkinci örneğimize bakalım. I called the owner of the shop. I wanted to talk to him. Ben dükkanın sahibini aradım. Onunla konuşmak istedim. Şöyle olacak. Onunla konuşmak için dükkanın sahibini aradım. Dükkanın sahibini aradım. İşte şurada bakın. I called the owner of the shop. Dükkanın sahibini aradım. Ne yapmak istemiştik biz? Onunla konuşmak. Amacımız onunla konuşmak. To talk to him. Onunla konuşmak için. Bazılarınızın aklına şu geliyor. Diyorlar ki üstteki cümlede özneden hemen sonra gelen fiili buraya yazdık. Peki burada özneden hemen sonra gelen fiili neden yazmadık? Arkadaşlar, to want to talk demek konuşmak istemek için onu aradım. Tamamen mantıksız. Bizim amacımız istemek için değil. Amacımız konuşmak. Konuşmak için onu aradım. Yani to want to talk tamamen yanlış bir ifadedir. Doğrusu işte bu şekilde olacak. Üçüncü örneğimize birlikte bakalım. We can go to the amusement park. Let's have fun. Biz Luna Park'a gidebiliriz. Hadi eğlenelim.
Şöyle düşünebilirsiniz. E hocam ikinci cümlede burada e, özne yok. Evet, özne olmayabilir. Özneden hemen sonra gelen kısmı biz e, yazıyoruz demiştik. Tamam. Fakat şöyle düşünün. We can go to the amusement park. Eğlence parkına, Luna Park'a gidebiliriz. To have fun. Türkçe düşündüğümüzde Luna Park'a gidebiliriz. Hadi eğlenelim. Eğlenmek için Luna Park'a gidebiliriz. İşte şimdi oturduğunu düşünüyorum. Ve dördüncü örneğimiz. Size because'u burada hatırlatmak istedim. Çünkü anlamına gelen bir bağlaçtı. İngilizce'de çok fazla kullanıldığını biliyorsunuz. To ile tamamen eş anlamlı. Tek farkı because ifadesinden sonra cümle gelmesi. Birlikte bakalım. Daniela goes to the language course because she wants to teach Italian. Daniela dil kursuna gider. Çünkü o İtalyanca öğretmek ister. İşte gördüğünüz gibi burada tam olarak iki tane cümle var. Biz bunu because olmadan to ile nasıl yapabiliriz? İşte onu görüyoruz. Daniela goes to the language course to teach Italian. İtalyanca öğretmek için dil kursuna gider. İşte to ile cümleleri bu şekilde bağlıyoruz. And you all stay home to stay healthy. Sağlıklı kalmak için evde kal.